Merhaba sevgili minikler. Denden Çocuk kanalımıza hoş geldiniz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız evet, abone ol tuşuna basmalısın artık. Harikasınız. Çocuklar, bugün sizinle birlikte örüntü konusunu öğreneceğiz. Acaba örüntü dediğimde aklınıza ne geliyor? Şimdi ekrana gelen cisimleri incele bakalım. Yuvarlak, kare ve üçgen var. Yuvarlak, kare, üçgen. Yuvarlak, kare, üçgen. Burada dikkatinizi bir şey çekti mi? Evet çocuklar, yuvarlak, kare ve üçgen sürekli tekrarlıyor değil mi? Birbirini tekrar ediyor. İşte biz şekillerin, cisimlerin, harflerin, sayıların, aklınıza gelebilecek varlıkların hepsinin bu şekilde belli bir kurala bağlı olarak tekrar etmesine örüntü diyoruz çocuklar. Günlük hayatımızda aslında örüntüyü her yerde görebilirsiniz. Mesela tişörtlerimizde, mesela halıların, kilimlerin desenlerinde ya da şarkı söylüyoruz mesela la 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 dediğimiz zaman orada bile sesler belli bir örüntüye göre sıralanmış oluyor. Belli bir kurala göre çocuklar. Evet, şimdi gelin sizlerle birlikte örneklerimizi inceleyelim ve örüntülerin kurallarını bulmaya çalışalım. Evet çocuklar, iki tane kare, iki yuvarlak, iki kare, iki yuvarlak gelmiş. Fark ettiniz mi örüntünün kuralını? Aslında bunu söylerken bile örüntünün kuralından bahsetmiş olduk. Örüntümüzün kuralı iki kare, iki yuvarlak, iki kare, iki yuvarlak. O halde ekrana yeni örneğimiz gelsin çocuklar. Bakalım buradaki şekiller nasıl sıralanmış, inceleyelim. Önce kare, yuvarlak, üçgen. Kare, yuvarlak, üçgen. Örüntümüzün kuralı için ne diyebiliriz çocuklar? Bu örüntünün kuralı bir kare, bir yuvarlak ve bir üçgenden oluşuyor. Evet çocuklar, yine yepyeni bir örneğimiz daha gelsin o zaman. Bu defa renklerle ilgili örnek yapacağız. Evet, bak bakalım, şekillerimiz dikdörtgen şekli fakat hepsinin rengi birbirinden farklı. Buradaki örüntü kuralını iyice incele ve bulmaya çalış. Şimdi ilk dikdörtgenimize bak. Mavi. İkincisi sarı. Üçüncüsü pembe. Evet, dikdörtgenleri incele bakalım. Mavi, sarı, pembe. Mavi, sarı, pembe şeklinde devam ediyor değil mi? Çok güzel çocuklar. O halde biz bu örüntünün kuralına ne diyebiliriz?
Mavi dikdörtgen, sarı dikdörtgen ve pembe dikdörtgen şeklinde devam ediyor diyebiliriz. Değil mi çocuklar? Peki, madem ki örneklere doymuyorsunuz, hadi bir örneğimiz daha gelsin. Çocuklar, şimdi ekrana gelen balonları incele bakalım. Bu balonların renklerine dikkat et. Örüntü nerede başlıyor ve nerede bitiyor bunu anlamaya çalışalım. Şimdi bak bakalım. Yeşil, yeşil, turuncu. Yeşil, yeşil, turuncu. Yeşil, yeşil, turuncu şeklinde devam ediyor değil mi? Demek ki örüntü kurallarımız nedir? Yeşil balon, yeşil balon ve turuncu balon. Çok güzel ilerliyoruz çocuklar. Çocuklar, maalesef bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Fakat sizlere güzel bir oyun önerisiyle bitireceğim dersi. Sadece boncuklar ve iplerle oynayabileceğiniz bir oyundan bahsedeceğim. Evet, belli bir örüntü kuralı seç kendine ve boncuklarını bu şekilde diz. Hatta bunu kızlar kendine bileklik yapabilir. Erkekler ise başka bir şekilde kullanabilirler. Artık ona siz karar verirsiniz. Evet çocuklar, başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın, dendenle kalın.